Aynen öyle.
Seni seven, izleyen, böyle özenen çocuklar var. Grubuna katılmak isteyen çocuklar var. Onlara neler tavsiye edersin?
Şimdi soru grubuma takılmak, rap grubuna mı takılmak istiyorlar yoksa farklı düşünceleri mi var? Onu
İki yönlü bakarsak hani iki taraflı öyle.
ya şimdi zaten biz bu sene karar verdik. Biraz gençleri de alacağız aramıza. Yani yanımızda zaten senelerdir olan birkaç genç var. Onları da destekleyeceğiz. Çok güzel şeyler de geliyor yani. Çok yetenekli arkadaşlar var ama tanımadığımız kişi ve görüşmediğimiz kişilerle öyle bir şey mümkün değil.
YouTube.
Görüşmemiz gerek, konuşmamız gerek. Kim ne oldu, nasıl bir tip, nasıl rapi nasıl, kendisi nasıl, ona bakıp öyle karar veriliyor. Biz kafamıza göre gelen gidene Instagram'dan yazanları biz direkt gruba alacak diye bir şey yok. Mümkün değil.